Şimdi Japonya'da yaşananlar, ard arda meydana gelen depremler, 1,5 saatte 9 sarsıntı, en büyüğü 7,6. Deprem sonrasında tsunami de oluştu bölgede. Deprem sonrası kaydedilen görüntüleri arkadaşlarım ekrana taşıyorlar. 50'den fazla bina kısmen veya tamamen yıkılmış durumda. Yaşanan 9 deprem sonrası 24 kişinin hayatını kaybettiği duyuruldu. 7,6'lık sarsıntının ardından büyük bir sarsıntıya daha hazırlıklı olun çağrısı yapıldı. Yine bir yandan depremler sonrası karayollarında çökme yaşandığı yönünde bilgiler ve görüntüler var ekrana yansıyan. Japonya yeni yılın ilk gününde depremle sarsıldı. Neler yaşanıyor, nedir son durum diye soracağız. Farklı farklı rakamlar var bu arada. 24 kişinin hayatını kaybettiği, 30 kişinin hayatını kaybettiği net bir rakam haber merkezimize ulaştığında arkadaşlarım benimle paylaşacaktır. Büyük bir sarsıntıya hazırlıklı olun açıklaması tabii beklenti ve korkuyu da beraberinde getiriyor. Orada yaşayan Türk vatandaşı, üniversite öğretim üyesi Elif Sercen Nurcan konuğumuz olacak. Geçmiş olsun, hoş geldiniz yayına.
Teşekkür ederim Cansın Hanım.
Şimdi en azından şunu sorayım. 9 deprem diyebiliyoruz. Dünden itibaren sizinle görüşmediğimiz süreç boyunca neler yaşadınız? Önce onu sorayım. Nasıl gündelik hayat nasıl devam ediyor? Bir deprem daha bekleniyor çünkü uyarılar doğrultusunda.
Ben Tokyo'da yaşıyorum. Dün gerçekleşen depremde yerel saatle saat 4'ü 10 geçe büyük deprem oldu. Ve Tokyo'ya ulaşan sarsıntılar da 4 büyüklüğündeydi. Ve biz burada da şiddetli hissettiğimizden dolayı açıkçası korkup ben evimi terk ettim. Ancak haberler gelmeye başladıktan sonra aslında deprem merkezinin kuzeyde olduğu ortaya çıktı. Ve bu büyük depremden sonra artçı deprem devam etti. Hatta en son konuştuğumuzdan sonra artçı deprem 3 kez daha olduğu söyleniyor. Ancak o kadar büyük değildi. O yüzden bölgede tsunami uyarısı şu anda kaldırıldı. Ve Tokyo tarafına da herhangi bir hasar söz konusu değil. Ancak şu anda dediğiniz gibi şu anda can kaybı farklı bilgiler geliyor. En son NHK Devlet Ajansı'na gelen bilgiler 30 kişinin hayatını kaybettiği konusunda. Ve ne yazık ki kaç tane binanın yıkıldığı, insanların kaç kişinin yaralandığı henüz kesin bilgi yok. Çünkü şu anda karayollarında büyük bir hasar söz konusu ve itfaiyenin, polisin ve öz savunma kuvvetlerinin bazı bölge girmesi şu anda çok zor.
Peki gelen görüntülerde bir yandan karayollarında büyük hasar oluştuğunu gördük. Bununla ilgili bir bilginiz var mı? En azından ulaşımla ilgili ya da yardım gönderilecek noktalar var mı? Bununla ilgili bir sıkıntı yarattı mı bu durum?
Şu anda Başbakan Fumio Kishida'nın kendi başbakan konutunda düzenlediği Acil Durum İdare Merkezi'nde verilen bilgiler Öz Savunma Kuvvetlerinden 1000 kişinin mahalde olduğu ve itfaiye, polis ve belediyenin de duruma müdahale olduğu söyleniyor. Ancak en büyük problem Ishikawa Prefektörlüğü'nün kuzey tarafında, deprem üssüne yakın olan yerlerde, kırsal alanlarda şu anda en büyük yıkım söz konusu. Oradaki kara yollarındaki hasar sanırım özellikle kırsal bölgelerde gerçekten ulaşımı imkansız hale getiriyor ve şu anda özellikle kırsal alanlarda durumun tam olarak nasıl olduğu bilinmiyor.
Peki Elif Hanım, şimdi siz orada yaşıyorsunuz. Biz de biliyorsunuz ülke olarak, Türkiye olarak bir deprem bölgesiyiz. Çok yakın zamanda da bir felaketi yaşadık maalesef. Şu da merak ediliyor. Şimdi Japonya depremlerle bilinen bir ülke ve hep de 7'nin üzerinde depremleri konuşuyoruz. İşte şimdi gelen rakamlar doğrultusunda siz dediniz ki devletten yapılan açıklama işte 30 kişinin hayatını kaybettiği yönünde ajanslardan geçen açıklama. Bir yandan işte 50 bina, 60 bina diye konuşuyoruz. Hasar gören ya da kısmi yıkılan. Nasıl bir sistem var depreme ilişkin orada? Mesela evimi terk ettim dediniz. Genelde işte bizde gördüğümüz görüntülerde evden kaçılır ama burada herkesin genelde gelen görüntülerde olduğu yerde yere çöktüğünü görüyoruz. Japonya'dan gelen genel görüntüler böyle. Nasıl bir düzen var orada depreme ilişkin, nasıl bir hazırlık hem sosyal hayatta yani gündelik hayatta hem de binalar olarak baktığınızda?
Öncelikle Türkiye'de de Şubat depreminde görüldüğü üzere ön hazırlık hayatları kurtaran en büyük unsur. Burada Japonlar depremin ne zaman geleceğini bilmemekle beraber bir zaman geleceğini biliyorlar. O yüzden eğitim olsun, insanların kendi iş hayatlarında şirketten gelen eğitim olsun, her zaman acil durumlara yönelik bir eğitim söz konusu, ön hazırlık söz konusu. O yüzden insanların küçükten itibaren öğretilen kurallar, eğer bir dakikanın içerisinde kaçabiliyorsan kaç, eğer kaçamıyorsan, diyelim ki çok büyük bir binanın içerisinde dışarı kaçamayacaksın, o zaman en güvenli yere çöm ve kendini koru. Ve ondan sonra durum bittikten sonra etrafı kolaçan et. Eğer güvenliyse ayrıl, eğer güvendeyse ayrılma. Bu bilgi küçükten itibaren insanlara öğretildiğinden dolayı insanlar bu yüzden sakin bir şekilde yere çömeldiler ya da benim gibi evden çıktılar.
Peki, çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyorum ben yayına katıldığınız için de. Sağ olunuz.
Teşekkür ederim.